Refi, kardeşinin ödevlerine yardım et. Telefonu bırak.
Tamam, getirsin baba. Yeter be. Gel. He. Şimdi 5 artı 1 kaç eder?
10.
10 mu eder? 5 ile 1 kaç eder?
10.
Lan da var. 5 ile 1 diyorum. 6 eder, 6. Niye yazdın?
Demedim.
Demedim mi? Ben sen yazma dedim. 6, 6 dedim. Tamam, diğer soru. 5 5 kaç eder?
5 5 15.
Lan daha az önce söyledim. 10, 10. Yaz. Senin yüzünden var ya benim de kafam karıştı. 10 10 peki ya kaç eder?
10 10 20.
20 mi eder? 40 eder, 40. Hiçbir şey bilmiyorsun sen. 40 eder.
Asıl sen bilmiyorsun. 10 10 20 eder. Sen 40 dedin.
Senin yüzünden benim de kafam karıştı. Bak benim yanımda. Senin yüzünden benim de kafam karıştı. Yaz 20. Tövbe estağfurullah. Bak şimdi. Ayşe'nin iki tane muzu var. Bir tanesini Ali'ye, bir tanesini de Meryem'e verdi. Kaç tane kaldı?
10.
10 değil. Bak diyorum ki iki tane var. Bak iki, iki, iki. Bir tanesini Ali'ye, bir tanesini Meryem'e verdi. Kaç tane kaldı?
1.
Bak 0, 0, 0. 0 yaz. Beyinsiz çocuk ya. Feyim, şimdi bak. 40 ile 40 kaç eder?
40 40. Çok kolay, 60.
60 mı eder? Git.
Git ya.
Git. Aç defterini de.